Türk olduğumuzu öğrenince konu genişledi.
Peki Türkiye sizce Avrupa Birliği'ne girecek mi?
Kann die Türkei zu EU beitreten?
Hayır, sanmıyorum. Türkiye belki girer ama insan hakları ihlalleri yüzünden uzun yıllar sonra.
Alman Düşünce Kuruluşu Bertelsmann'ın Avrupa'nın 27 ülkesinde yaptığı ankete göre Avrupalı sadece %34 oranında Türkiye'nin birliğe üye olabileceği düşüncesindeydi. Udo Steinbach, Hamburg Doğu Enstitüsü'nün direktörü. Sadece o kadar mı? İlk görevini Türkiye'de yapmış bir askeri istihbaratçı. Türkiye ve Orta Doğu ile ilgili birçok kitabın ve araştırmanın yazarı. Türkiye ile ilgili yazdığı ilk kitabın adı Boğaz'daki Hasta Bekçi. O Almanya'daki Türkiye fikrini oluşturanlardan biri.
You are saying you have a very
Türk milleti için uyduruk toplama bir millet diyorsunuz. Atatürk zorlama bir ulus yarattı diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz?
nation when you say that.
Well, I accept that Turkey and the boundaries of Turkey, there is a Turkish but within
Ben Türkiye sınırları içerisinde birçok etnik azınlığın yaşadığını söylüyorum. O sınırlarda sadece Türklerin yaşadığını da kabul etmiyorum.
You were saying that Germany,
Almanya'da çok çeşitli etnik gruplar, halklar, değişik din mensupları yaşıyor.
there are Muslims and others that Catholic religion and ethnic groups.
Siz onları Alman olarak tanımlıyorsunuz, biz de Türkiye sınırları içindekilere Türk diyoruz.
this,
Almanya sınırları içinde yaşayan Türkler Alman vatandaşıdır ama Türk milletindendir.
people now coming from Turkish, the Turkish nation,
But you call them German.
Peki onları Alman olarak mı tanımlıyorsunuz?
I call them German as I
Aslında ben bir Kürt Türkiye'de yaşıyorsa onu da Türk olarak tanımlarım. Onun kültürü veya kimliği Kürt olabilir ama Kürt olmayan Türkler diğerlerinin etnik köklerini kabul etmek zorunda.
religion.
O zaman onlar kendi dillerini konuşmalılar, kendi kültürlerini yaşamalılar değil mi?
So they should speak their own language in the school and all that.
Tabii ki.
Go to the Turkish minority living here gets shown in two languages, German and the Danish language.
Bakın buradaki Türk azınlık Almanca'nın yanı sıra Türkçe eğitim de alıyor. Danimarkalı azınlık Danimarka dilinde eğitim alıyor. Güneydoğu'daki Slav azınlık da Slav dilinde eğitim alıyor.
But you know what happened in Hoover School?
Öte yandan Hoover Realschule'de teneffüslerde bile Türkçe konuşma yasağı konuyor.
They don't even want Turkish students talking Turkish in the free times.
O konu başka.
Birkaç sokak ileride bir cami. Kapıda rastladığımız biri ayrı grupların ayrı camilere gittiğini söyledi. Almanya'da 3 milyon Müslüman cemaat vardı. İstihbarat örgütleri geldikleri ülkeleri etkilemek için onlarla ilişkiye geçiyordu.
Almanya'da belli bir grup, özellikle de strateji enstitüleri, İslami cemaate, Müslümanlara çok sahip çıkıyor ama Türklüklerini dışarıda bırakmak <laughs> şartıyla. Bunu neye yoruyorsunuz?
İslami cemaatlere çok sahip çıktıklarını söyleyemeyiz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Yani hem Türkiye ve Türkler üzerinde bir takım spekülatif laflar ediyorlar. Hem de Müslümanların birlik olmaması için ciddi bir gayret var.
Bu küçük mahalle kilisesi her pazar cemaate kucak açıyor. En iyi kıyafetleriyle sabahın erken saatlerinden itibaren halk kiliseleri dolduruyor. Onlara aralarında yaşayan 3 milyon Müslümanla ilgili düşüncelerini sormak istiyoruz.
Nee, also ich gehe jetzt hier zu meiner
Kamerayı gören sevinerek yanımıza yaklaşıyor ve sorunun bitişini beklemeden aynı hızla uzaklaşıyor.
Also seien Sie mir nicht böse.
Batı Doğu'yu galiba pek iyi duyamıyor. Evangelist kilisenin en önemli misyonlarından biri başka dinleri Hristiyanlığa çekmekti. Dini propaganda büyük bütçeler harcanarak ve her türlü yol denenerek yapılmaktaydı. İçeriden org sesi yükselince bir dakikalık bir çekim için içeri girdik. Aynı hızla da dışarı çıkacaktık. Nasyonalist Parti kiliseleri küresel çetenin kaleleri olarak nitelemişti.
Es gibt in Deutschland eine kleine Minderheit, die dieses Land regiert und kontrolliert.
Bakın bu ülke, Almanya, aslında küçük bir azınlık tarafından yönetiliyor.
Zu dieser Minderheit zählen die Politiker der etablierten Parteien, zu dieser Minderheit zählen die Kirchen, die Gewerkschaften, die Großbanken und die großen Konzerne und die ihnen von ihnen kontrollierten Medien.
Sendikalardan medyaya kontrol o azınlığın elinde. Bu azınlık her sorunda İslam'ı işaret ediyor ve tehlike olarak İslam'ı gösteriyor. Amaç bu ülkede bir karşıtlık ve bir öteki yaratmak.
Diese Minderheit hat es verstanden, das gesamte Land in einen neutralen Zustand zu versetzen.
Bu arada kendi ekonomik çıkarları yönünde işleri götürmek. Bu azınlık Amerika ve İsrail'in çıkarları doğrultusunda çalışıyor.
Diese Minderheit versucht unserem Volke
Küresel politika bir yanda dini çatışmaları arttırıyor, öte yandan İslam'ı kendi denetimine almaya çalışıyordu. Müslüman Alman kavramı işte böyle ortaya çıktı. Profesör Udo Steinbach, Müslüman Alman kavramını ortaya atanlardan biri. Ona sormayı çok istediğim iki soru vardı. Biri Müslüman tanımıyla, öbürü Atatürk'e bakışla ilgiliydi.
Turkish Turks, you emphasize Muslim, being Muslim in Turkey.
Bütün yazı ve sözlerinizde Türkiye'den söz ederken Türkler demek yerine Müslümanlar demeyi yeğliyorsunuz.
What do you mean by that?
Neden?
To define
Türkleri tanımlamak için tarihe bakmak ve Müslümanlığı gözden kaçırmamak gerek.
Turkish identity, one has to include, given the history.
Türk'ü tanımlarken Müslüman kimliğini vurgulamak zorundayız.
I mean, Turkish Republic is a laic republic.
Türkiye laik bir cumhuriyet. Neden özellikle Müslümanlığın altını çiziyorsunuz?
So we don't like to emphasize Muslim, but we like to emphasize Turk.
But that is precisely the problem.
Being Turk is important.
If you emphasize Turk, you exclude others.
Eğer Türkler bırakırsanız Kürtleri dışlamış olursunuz.
You exclude the Kurds, for example.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri hep Türk sözü öne çıkarılıyor.
So, for many, many decades since the Turkish Republic was established, the defining yourself as a Turk was
Bunun iki olumsuz tarafı var. Bu söylem Kürtleri ve Müslümanları dışlıyor. Biz Almanlar olarak Hristiyan geleneğimizi nasıl inkar edemezsek, siz de Müslüman bir dünyanın parçasısınız.
made negative. Define again a Kurdish.
But you exclude Turks in Germany.
O zaman siz de Almanya'da yaşayan Türkleri dışlamış olursunuz.
Then you exclude Turks in Germany.
Çünkü onlar Müslüman.
All European Union talking about anti-Kemalism is very important in their agenda.
Batı'da Kemalizm, Mustafa Kemal karşıtlığı her zaman gündemin ilk maddesi.
How do you see that?
Neden?
I think that Mustafa Kemal, in his time, establishing a new state on the ruins of the Ottoman Empire, certainly he did what he had to do.
Mustafa Kemal, kendi zamanında Osmanlı İmparatorluğu külleri üzerinde modern bir devlet yarattı. O zamanların milli liderleriyle kıyasladığınızda o bir fenomendi.
In his time, he did things which were at the disadvantage of other people, the Kurds, for example.
Bence Mustafa Kemal'i ve Türk toplumunu Kemalizmin ışığında değerlendirmek çok yanlış. Çünkü Türkiye değişti.
But what I tell you is that I find that to define Mustafa Kemal many problems in a different
Mustafa Kemal 100 yıl öncede kaldı. Onun zamanındaki sosyal ve dini sorunlar farklıydı. Bugün yaşasaydı çok daha pragmatik bir yol seçerdi.
Mm-hmm.
way.
So if you, you know, for example, if we interpret differently Mustafa Kemal, there will be a Mustafa Kemal or Kemalism now.
Eğer Mustafa Kemal ve görüşleri her isteyene göre yorumlansaydı o zaman ortada bir Mustafa Kemal kalmazdı. Türkiye'de bir ulus yoktur. Bu eski bir söylemdir ve psikolojik savaşın en önemli tahrip maddesidir. Onlar da bilirler ki Mustafa Kemal bu cumhuriyeti tüm bir Türk ulusuyla kurmuştur. Kurtuluş Savaşı sırasında onun yanında savaşanlar arasında Kürtler de, Çerkezler de, Ermeniler de vardır. Ve Türkiye Cumhuriyeti ırk milliyetçiliği temelinde değil, yurt milliyetçiliği temeli üzerinde yükselmiştir. Fransa'da Flaman, Breton, Bask ve daha niceleri. Almanya'da Zorbon, Schwabe, Friz ve Bavyera ve diğerleri. Acaba Fransız ve Alman ulusunu ortaya çıkaran parçalar değiller miydi? Udo Steinbach'la konuşmak, tüm Avrupa ile konuşmak gibiydi. Sevgili izleyiciler, Avrupa'daki yolculuğumuza devam edeceğiz. 23 Ekim Pazartesi gecesi bayram olduğu için bir hafta gecikmeyle 30 Ekim'de karşınızda olacağız. Sizden gelen destek mektuplarını, tüm notları tek tek okuyorum. Beni çok duygulandıran armağanlar da alıyorum. Bunlardan birini şu anda dinliyorsunuz. Mustafa Koç, genç bir müzik öğretmeni. Bize Sınırlar Arasında adlı bestesini armağan etti. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri Berlin'deki çocuklarımızla baş başa bırakıyoruz. Umarız onlar daha özgür bir dünyada yaşarlar. İyi akşamlar efendim.